Yılmaz, vaktin varsa konuşalım biraz.
Hangi konuda?
Şu kaçak yolcu. Hani geçen gün...
Ne konuşacaksın ki bu konuda?
Gel, uygun bir yer bulalım konuşalım. Hadi gel.
Önce bir hafta eğitim göreceksin. Sonra staj yapacaksın. Deneme süresinin sonunda bakacağız. Eğer başarılı olursan mağazalarımızdan birinde görevlendirileceksin. Tamam?
Tamam.
Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Aslında yardım ediyoruz biz bu adamlara. Bir nevi insanlık vazifesi görüyoruz yani. Dünyanın her yerinde bu işler böyle yürüyor zaten. Bu adamlar ülkelerinden kaçabilmek için ölümü bile göze alıyorlar baksana. Ne yapsın adam? Kendi memleketine gariban.
Peki benden istediğin ne?
Heh. Bu işi fazla kurcalamaman.
Neyi kurcalamayayım? Bu sabah gazeteleri okumadın galiba. Soruşturma başlamış.
<laughs> Biliyorum, biliyorum, okudum canım. Zaten burayı daha fazla kullanmayacağız.
Niye anlatıyorsun bana bunları? Ne ilgisi var benimle?
Senin için de bir şeyler düşündük herhalde.
Nasıl bir şeyler?
Bak, eğer kafanı kullanırsan gayet memnun olacağım bir para geçer eline.
Ne parası ya? Neden bahsediyorsun sen? Neyin karşılığında alacağım bu parayı?
<laughs> Korkma canım, öyle yorulacağım bir şey değil. Sadece memurlar buraya geldiğinde onlara uygun cevaplar vereceksin. Aa, bir de şu gelecek olan tırdan bahsetmeyeceksin. Biliyorsun, o son seferimiz zaten. Burası artık tekin değil, o yüzden kullanamayız.
Para mara almam ben. Yanlış bir şey gördüm mü de susmam, bunu bil. Ayrıca soruşturma için geldiklerinde yalan ifade vermem Recep Efendi.
Evleneceğini duydum Yılmaz Efendi. 2000 dolar. Tek sefer için. Fena değil ha?
Hoş geldiniz.
Merhaba Müjgancığım, neler alıyorsun böyle?
Merhaba.
Yine güzel bir şeyler dikiyorsun galiba.
Seyranların kızı nişanlanıyor ya.
Nehire mi?
Aha.
Duymadım. Ah canım, büyüdü de. Ha, ona dikiyorsun demek.
Hı hı.
İyi iyi. Yakında kendi kızının nişan elbisesini de dikersin inşallah. Aslında bugün uğrayıp seninle konuşmak istiyordum. İyi oldu karşılaştık.
Hayrola?
Tamam.
Konumuz malum. Çocuklar anlaştı, karar verdi. Artık diyorum daha fazla uzatmadan şu işi bir resmiyete döksek.
Bilmem ki.
Biliyorum Yılmaz henüz fazla kazanmıyor. Ama üniversite bitince rahat ederler, merak etme.
Başka bir şey var mıydı?
Yo hayır, hepsi bu. Nedir borcum?
15 lira 25 kuruş.
Ne diyeyim, hayırlısıysa.
Buyurun.
İyi günler.
20 numara tığ var mıydı?
Tabii vereyim.
Düşünebiliyor musun? Satış mağazasına geçeceğim. Ben. İnanılır gibi değil.
Eh, beni de aldırırsın artık oraya.
Tamam, kısa keserim, merak etme. Alo, Yılmaz.
Seni çok özledim.
Ben de.
Annem bugün Müjgan ablayı arayacaktı. Kahveleri hazırla.
Ay, ay.
Bakalım nasıl pişiriyorsun.
Yılmaz, çok heyecanlandım.
Vallahi onu bunu bilmem, bol köpüklü isterim ona göre ha.
Ne zaman geleceksiniz?
Bilmem, akşam öğreniriz.
Kalbim küt küt atıyor Yılmaz.
Bu arada iş çıkışı gelip seni alacağım. Bir ev bulmuşlar, ona bakacağız, tamam mı? Öpüyorum seni.
Tamam, ben de. Ha, benim de sana bir sürprizim var. Buluşunca söylerim.
Tamam.
Bay bay.
Ahmet abi biraz konuşabilir miyiz?
Geç otur Yılmaz.
Ahmet abi, burada dönen dolaplardan haberin var mı senin? Şu kaçak göçmen işinden söz ediyorum.
Gazetelerde de haber çıktı.
Soruşturma başlatmışlar. Benim canım çok sıkıldı abi.
Benimki de öyle.
Şu Recep var ya, az önce gelip benimle tuhaf bir konuşma yaptı. Anlayacağın ifademi satın almak için para teklif etti. Şu kaçak yolcu işinde kesin parmağı var belli. Ayrıca daha sonraki işlerde olan bitene göz yumayım diye de para verecekmiş. <laughs> Hayır.
Kabul ettin mi? Neden?
Abi ne diyorsun sen ya? Adam resmen rüşvet teklif etti. Kabul eder miyim?
Sen de bu meseleyi fazla büyüttün Yılmaz. Sonuçta kirli bir iş değil bu. O adamlar kaçmak istiyor, birileri de onlara yardımcı oluyor. Alan razı, satan razı, sana ne? Dünyanın her yerinde de bu iş böyle yürüyor.
Yani olan bitenden senin haberin var öyle mi?
Uzatma artık. Son bir tır daha geçecek o kadar. Ondan sonra bu konu bir daha tekrar açılmamak üzere kapanacak.
Vallahi şapkam uçtu Ahmet abi. Sen nasıl girersin böyle işlere ya?
Horozlanmadan önce bir düşün. Aylardır kiralık ev arıyorsun. Yok depozitoydu, yok peşinattı. 2 kuruş parayı bir araya getirip şu işi halledemedin. Senin paraya ihtiyacın var. Adam da sana para veriyor. Al işte. Dünyayı sen mi kurtaracaksın?
Yarın kaçta gidiyoruz çiftliğe?
Annem öğlen yemeğe gelecekmiş fabrikaya.
Hı.
Belki sen onunla önden gidersin. Biz babamla akşama geliriz.
Evet, ben bir an önce gitsem iyi olur. Rüzgar 2 gündür tatsızmış. Veteriner getirmişler ama görmem lazım, aklım onda. Biliyorsun aslında çok sağlıklı bir attır ama bu yıl döküldü.
Selam.
Merhaba.
Ne haber?
Merhaba. Tavsiye ettiğin elemanla görüştüm. Kursa başlayacak, haberin olsun.
Nasıl buldun, beğendin mi?
Vallahi akıllı bir kıza benziyor. Güzel de bence uygun. Ama bir dur bakalım.
Yani kursun sonucunu bekleyelim diyorsun. Tamam, teşekkür ederim ilgin için.
Rica ederim. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Nedir bu akşama görüşürüz muhabbeti?
Yemek yenecekmiş ya defileyi kutlamak için.
Aa, benim haberim yok.
Haberin yok mu?
Yok vallahi.
Allah Allah. Kimler geliyor diye sordum. Sürpriz dedi, ben de kurcalamadım.
Merak ettim.
Ben de.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.